Tam da geçen sene bu zamanlarda, Mayıs iki bin on dokuz, İstanbul Yeşilköy'deki Hava Harp Okulu'nda düzenlenen Genç Kartallar Haftası'nda buluşmuştuk ve F on altılar tepemizden geçerken okulun çatısına çıkabilen şanslı insanlardan biriydim. Bir sene sonra başımıza geleceklerden habersiz, çok mutlu, umutlu ve heyecanlıydık. Her kafadan bir ses çıkıyor, herkes bir şey söylüyor, herkes bir şey soruyor ama işin aslı hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Ortalıkta dolanan bir virüs var. Aylardır hayatımızın odak noktasında, hepimizin hayatını doğrudan etkiledi ve artık hepimiz normalleşmek istiyoruz. Ben bugün hepimizin kafasından geçen sorulara yanıt aradım kendimce. Kuru romantizmden, boş temennilerden uzak, mümkün olduğunca gerçekçi cevaplar vermeye çalıştım ve ortaya böyle bir video çıktı. Her şey ne zaman normale dönecek, uçuşlar ne zaman başlayacak, uçuşlar başladıktan sonra neler değişecek hepsini konuşacağız. Ama önce şu zamana kadar neler oldu, neler değişti biraz bunları konuşarak başlayalım. Ortada dolanan bir virüs var. Çin'in Wuhan kentindeki bir hayvan pazarında ortaya çıktığı söyleniyor ama bunun laboratuvar ortamında geliştirilen yapay bir virüs olduğuna dair komplo teorileri de çok popüler. Öyle ya da böyle insandan insana bulaşabiliyor ve ölümcül. iki bin on dokuz yılının sonlarına doğru Çin'de olup bitenleri yakından takip edenler dışında pek kimse bilmiyordu bu virüsü ya da umrunda değildi. Ama iki bin yirminin başlarında, Ocak ayında, Şubat ayında etrafımızdaki birçok ülkede salgın haberleri gelmeye başladı. Bu virüs hızla dünyada yayılmaya başladı ve on Mart iki bin yirmide Türkiye'deki ilk vakada raporlandı. Daha sonra bu virüs ülkemizde de hızla yayılmaya başladı. Hayatımızda birçok şey değişti ve ani değişti. Önce Çin'e, daha sonra Avrupa ülkelerine, daha sonra kırk küsür ülkeye daha ve en sonunda bütün yurt dışına uçuşlar durduruldu. Yurt içinde de belli şehirlere, belli günlerde, belli saatlerde seferler düzenlenecekti. Her şey o kadar hızlı değişti ki. Benim bu Mart ayında gerçekleştirdiğim İstanbul-İzmir-İstanbul uçuşunu hatırlarsınız. O video aslında çok daha kapsamlı bir video olacaktı. Açıkçası biraz yarım yamalak oldu çünkü o videoyu çekerken, e, söylediğim şeyler yayınlarken artık geçerliliğini yitirmişti. Haliyle video hazırlandıktan sonra birçok yerden kırpıldı, öyle, e, yarım yamalak bir şey çıktı ortaya. Bunu da belirtmek istedim hazır yeri gelmişken. Havalimanları kapatıldı. Havayolu şirketleri uçaklarının neredeyse hepsini yere indirdi. Sadece kargo uçuşları ve tahliye uçuşları dışında neredeyse tepemizde hiç uçak göremez hale geldik. Türk hava sahasında Türkiye'ye sefer yapan hiç uçak göremez hale geldik. Peki tüm bu yaşananlar, yani şu ana kadar yaşananlar neler değiştirdi ve bize neler öğretti? Her şeyden önce, bu belki doğrudan konumuzla alakalı bir yorum değil ama dünya yönetenlerin bir halt bilmedikleri gerçeğiyle yüzleştik şu süreçte. Yani bize her zaman filmlerde çok organize ve çok güçlü gösterilen Amerika Birleşik Devletleri'nin hali ortada. Yani insanlığın bu kadar paralize olmasının sebebi de aslında tam olarak bu. Ortada yere doğru çakılan, hızla pike yapan, son sürat böyle kazaya doğru giden bir uçak var. Kokpitte de pilotlar var ama pilotlar ikide bir anons yapıyorlar. Sakin olun, kemerlerinizi bağlı tutun. Ama uçağı nasıl kurtaracaklarına dair hiçbir fikirleri yok.
I can't control it. I can't control it. Pull up. Pull up.
Koronavirüsün ortaya çıkardığı bir diğer gerçekse milyar dolarlık havacılık sektörünün çok kırılgan dinamiklere sahip olduğu. Şu süreçte krize giren ilk sektör havacılık sektörü oldu ve muhtemelen krizden çıkan son sektör de yine havacılık sektörü olacak. Ve anladığım kadarıyla uçağa binip on on beş saat yolculuk yapıp dünyanın öteki ucuna gitmek bir ihtiyaç değilmiş. Yani şu süreçte birçok şeyin yoksunluğunu çekebiliriz, çekiyoruz da hatta, ama bildiğim kadarıyla çok uzun zamandır hiç kimse uçağa binip iyi bir uçuş yapmıyor, okyanusun öteki ucuna gitmiyor ve hiç kimse de bunun bir yoksunluğunu çekmiyor. Yani evet, ulaşım insanlığın temel ihtiyaçlarından biri ama belli ki bu haliyle değilmiş. Şimdiden iflas bayrağını çeken şirketler var. Önümüzdeki süreçte bu şirketlerin sayısı artacak da inanılmaz tarihi zararlar açıklamaya başladı şimdiden birçok şirket. Alman bayrak taşıyıcı Lufthansa ayakta kalabilmek için devlet desteğine ihtiyaç duyuyor şu anda, inanabiliyor musunuz? Lufthansa C E O'su geçtiğimiz ay yaptığı bir açıklamada her saat bir milyon euro kaybediyoruz demiş. Yani Lufthansa üzerinden örnek veriyorum ama Lufthansa boyutundaki, Lufthansa boyutunda organizasyon yapan her şirket için geçerli aslında bu, bütün bunlar. Likiditesi sağlam ki bunu söylemek çok zor, yadırgamayın. Ne demek istediğimi anladınız. Yani kenarında köşesinde parası olan, nakit gücü sağlam ya da bir şekilde arkasına destek bulabilecek, devlet desteği örnek veriyorum. Bu tarz destekler bulabilecek şirketler ayakta kalacak. Onun dışında ne kadar havayolu şirketi varsa bu süreçten sağ çıkamayacak. Bu şimdiden görünen köy. Krizin şu ana kadar değiştirdiği şeylerden birisi de, gerçi bu geçici bir değişiklik ama olsun, yine de ilginç şeyler yaşanıyor. O yüzden bunu da eklemek istedim. Petrol fiyatları. Tüm dünyada biliyorsunuz petrole olan talepte çok ani bir düşüş kaydedildi. Uçuşların durdurulması vesilesiyle, insanların sokağa çıkmaması vesilesiyle ve haliyle bütün arz talep dengesi de bozuldu ve sonuç olarak şu an petrol fiyatı eksilerde. Bu petrol fiyatının eksilere düşmesinin anlamı da şu. Ben petrolü koyacak yer bulamıyorum. Depo, depolarım doldu, depolayacak yer bulamıyorum. Gel beni bu dertten kurtar, üzerine para vereyim sana demek. Petrol fiyatının eksilere düşmesinin anlamı da bu. Tabii dediğim gibi bu geçici bir değişiklik, kalıcı bir düşüşten bahsetmiyoruz. Petrol tüketimi tekrar arttığında, bir şeyler normale dönmeye başladığında ya da e, üretim azaltılıp arz talep dengelendiğinde petrol fiyatları tekrar yükselecek. İlginç bir nokta daha var aslında. Biliyorsunuz uçuşların büyük çoğunluğu durduruldu. Otomobiller de durdu neredeyse bu karantina durumu yüzünden birçok kişi doğru düzgün otomobilini kullanamıyor. Hatta ben de kendimden şöyle bir örnek vereyim. Bir depo benzin normalde bir hafta yeterken şu anda on beş yirmi güne kadar dayanıyor. Sizin de eminim kendinizle ilgili böyle örnekleriniz vardır. Bu durum evet şehirlerdeki hava kirliliğini gözle görülür oranda azalttı ama bütün dünyadaki, dünya genelindeki karbon emisyonu sadece yüzde beş beş buçuk seviyelerinde azalmış durumda. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkabilir. Belli ki dünyanın daha az kirlenmesi için bireysel tedbirler yeterli değil. Araba, yolcu uçağı dışında dünyayı kirleten birçok başka şey de var. Biraz onların üzerine gitmek lazım. Onlara mercek tutmak lazım.
Bu krizin ortaya çıkardığı bir başka gerçekti. Yeni uçak teslimatları ertelendi. Türk Hava Yolları biliyorsunuz şu aralar Airbus A üç yüz elliyi teslim almış olmalıydı. Hatta A üç yüz elli ile operasyonlarına başlamış olmalıydı. Ama kriz vesilesiyle Türk Hava Yolları'nın A üç yüz elli teslimatı da ertelendi. Bunun yanında üretimler de durdu. Otomotiv sektöründe olduğu gibi havacılık sektöründe de fabrikalar üretime ara verdi. Boeing biliyorsunuz yedi yüz otuz yedi Max'te zaten derin bir kriz yaşıyordu ve Boeing'deki kriz bu korona ile birlikte iyice derinleşti. Yani tüm dünyanın çarkları durdu kısacası. Tüm bu yaşananların değiştirdiği şeylerden biri de filo yapıları oldu. Biliyorsunuz Airbus A üç yüz seksen ve Boeing yedi yüz kırk yedi için zaten yolun sonu görünmüştü ama bu süreç korona kriziyle birlikte daha da hızlandı. Artık e, istisnalar dışında e, bu uçakları kolay kolay gökyüzünde göremeyeceğiz. Birçok şirket bu uçakları filosundan çıkarmaya hazırlanıyor e, ya da çıkardı. Artık dünya o çok verimli ve ticari açıdan çok mantıklı olan ve bir o kadar da sıkıcı olan kompozit uçaklara kaldı diyebiliriz. Son günlerde, bugün iki Mayıs Cumartesi, yani geride bıraktığımız hafta, bu dört günlük karantinadan sonraki hafta herkes de böyle sanki o kötü günler geride kalmış, virüs tehdidi tamamen ortadan kalkmış gibi bir rahatlık, bir e, gevşeme vardı. Bunu siz de gözlemlemişsinizdir belki. Ama gelin görün ki bilim öyle demiyor. Şu an virüs tehdidi bitti diyebilmemiz için hiçbir sebep yok. Virüs öyle bir anda ortadan da kalkmayacak zaten. Yani bazılarında şöyle bir algı var. Bir gün böyle virüs bir basın açıklaması yapacak. Toplayacak herkes diyecek ki tamam ey insanlık, ben sizinle olan işimi bitirdim. Artık gidiyorum diyecek ve işte her şey normale dönecek. Virüs tehdidi ortadan kalkacak. Yani böyle bir şey yok. Bu virüsle baş etmenin üç tane yolu var. Birincisi aşı bulunacak ve bu aşı yeterli sayıda üretilecek, herkes tarafından ulaşılabilir olacak. Yeterli sayıda insan bu aşıyı yaptıracak. Ya yeterli sayıda insan enfekte olacak ve iyileşecek, virüse karşı bağışıklık kazanacak ki işte sürü bağışıklığı denilen olay da tam olarak bu. Ya da toplum ve davranışlar değişecek. Tüm insanlık olarak üçüncü yolla şu anda virüsle baş ediyoruz. Yani toplum ve davranışların değişmesi yoluyla baş ediyoruz. Seyahat etmiyoruz, çok mecbur kalmadıkça dışarı çıkmıyoruz, topluluklar halinde bulunmaktan kaçınıyoruz. Ee, yani zaten aşının bulunması ya da sürü bağışıklığının oluşması, bunlar çok uzun yollar ve belki de yıllar sürecek yollar. Yıllar sürecek yollar. Bu şartlar altında her şeyin eskisi gibi olması da yıllar sürecek. Tüm davranış biçimimiz bu kadar değişmişken, tüm insanlık virüs tehdidiyle bu kadar paralize olmuşken üç yüz elli kişinin bir uçağa binip on saat yolculuk yapması, on saat aynı ortamda kalması, yani kısa vadede bu ne kadar mümkün sizce? Şu an bütün şirketler uçuşa başlamak için bir tarih verdiler. Daha doğrusu tarih güncellemesi yaptılar. İptalleri şu tarihe kadar uzattık dediler. Türk Hava Yolları yirmi sekiz Mayıs dedi, Pegasus on beş Mayıs dedi. Yani on beş Mayıs'a kadar, yirmi sekiz Mayıs'a kadar uçuşlar iptal denildi. Yani normal olarak o tarihten sonra uçuşların başlaması beklenir. Ama gelin görün ki şu anki belirsizlik ortamında bu tarihler yaklaştığında tekrar bir tarih güncellemesi yapılabilir ve E, iptallerin tarihi süresi uzatılabilir. Bunun yanında yavaş yavaş uçuşlarına başlayan şirketler de var. Yabancı şirketler tabii bunlar. Ama e, biraz sembolik buluyorum bunu. Çok fazla verim alınabildiğini düşünmüyorum. Belki bu yaz Türk şirketleri de yavaş yavaş uçuşlara başlar. Belli iç hat noktalarına ya da potansiyeli çok yüksek bazı dış hat noktalarına ama ama tabii işte belli noktalar sadece. Yolcu psikolojisi diye bir şey de var çünkü. Yani bugün bütün uçuşlar başlasa ne yazık ki her şey yine normale dönmüş olmayacak. Yapılan bir ankete göre yarın virüs tehdidi ortadan kalksa ve uçuşlar başlasa hemen uçmaya başlarım diyen yolcuların oranı sadece yüzde on dört. Onun dışında büyük bir kesim ilk üç beş ay uçmam, bazıları ilk bir sene uçmam diyor. Ee, sizde durum nedir? Tabii bunu da merak ediyorum. Biz de kendi içimizde küçük bir anket yapabiliriz. Eğer yarın uçuşlar başlasa, yarın virüs tehdidi ortadan kalksa ve uçuşlar başlasa siz uçar mısınız? Ee, bununla ilgili yorumlarınızı ve ankete vereceğiniz oyları mutlaka bekliyorum. Biz de kendi aramızda bir oylama yapalım. Peki her şey ne zaman normale dönecek sorusuna tekrar gelecek olursak. Aslında bu sorunun cevabını hiç kimse bilmiyor. Ne zaman ki virüs tehdidi tamamen ortadan kalkar, yolcu psikolojisi tekrar seyahat etmeye elverişli hale gelir. Şirketler de hem operasyonel hem de mali olarak kendilerini toparlarlar. Eski uçtuğu noktalara tekrar uçmaya başlarlar. O zaman her şey normale döner ama bu tahmin ettiğinizden çok daha uzun bir süreç. Yani iki bin yirmi yılından bir kere umudu kesmek lazım. Bu zaten herkesin ortak paydada birleştiği bir görüş. iki bin yirmi bir yılının sonu, iki bin yirmi iki hatta belki de iki bin yirmi üç, bunlar en iyimser tahminler her şeyin normale dönebilmesi için. Bu kriz ortamında uçuşlar başlasa bile yolcular arasında mesafe bırakılması gerekeceği için, yani uçakta, kabinde bazı koltuklar boş bırakılacağı için ve haliyle şirketler tam kapasiteyle uçamayacağı için, haliyle maliyetler artacağı için bir süre ucuza uçak bileti almayı unutun bence. Ayrıca hali hazırda insanı çok yoran o havalimanı prosedürleri de bir takım değişikliklere uğrayacak. Uçuştan önce ortalama dört saate çıkacağından falan bahsediliyor havalimanında geçirilecek sürenin. Ee, yani bu da değişecek şeylerden bir tanesi. Değişecekleri şimdi konuşacaktık. Binlerce insanın işi değişecek her şeyden önce. Tüm dünyayı çok büyük bir ekonomik kriz bekliyor biliyorsunuz ve bu krizden en çok etkilenecek sektörlerin başında havacılık sektörü geliyor. Zaten bazı şirketlerde şimdiden kıyım başladı. British Airways, İngiliz Hava Yolları binlerce, evet binlerle ifade edilen sayıda kabin memuru ve pilotunu şimdiden işten çıkartmaya hazırlanıyor. E, tabii ki bunun devamı gelecek. Farklı şirketlerde çalışanlarını işten çıkartacaklar. Bundan sonra bir sermaye sahibi, bir güç sahibi havacılık sektörüne yatırım yapmadan önce iki kere düşünecek ve sektörde büyüme, sektöre yeni yatırımlar çok daha zor olacak. Çünkü şu süreç gösterdi ki havacılık sektörü hem çok kırılgan dinamiklere sahip bir sektör hem de bütün şartlar durduğu zaman bile maliyetlerin inanılmaz yüksek olduğu bir sektör. Mevcut şartlar altında, mevcut fiziki koşullarda havalimanlarında ve uçak kabinlerinde sosyal mesafeyi korumak çok zor. Haliyle bir takım değişikliklere gidilmesi muhtemel hem uçak kabinlerinde hem de havalimanlarında.
Hatırlarsanız çok yakın zamana kadar bazıları uçaklarda acaba ayakta yolcu taşıyabilir miyiz? Bunun hayalini kuruyordu, bununla ilgili kafa yoruyordu ama gelin görün ki artık bu durum tam tersine döndü. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi konseptler üzerine kafa yoruluyor. Acaba böyle şeyler yapılabilir mi, uygulanabilir mi uçak kabinlerinde? Bunlara kafa yoruluyor. Tabii bunların ne kadarı gerçek olur, ne kadarı bir çizim olarak kalır bunu bilmiyoruz ama hem havalimanlarında hem de uçak kabinlerinde bir takım değişiklikler olabilir önümüzdeki süreçte. Uzun bir video oldu. Şöyle bir toparlayacak olursak, virüs hala hayatımızda, salgın hala devam ediyor. Havacılık sektörü tarihinin en büyük krizlerinden birini yaşıyor ve bu süreç düşündüğümüzden daha uzun sürecek. Öyle üç beş aya her şey normale dönecek, her şey eskisi gibi olacak romantizminden kurtulun bence ve hayatınızı buna göre planlayın derim ben. Şu dönemde eğer evde kalabilmek gibi bir lüksünüz varsa bunun tadını çıkartın. Merak edin, okuyun, araştırın. Hayat yani olması gerektiği gibi değil, olduğu gibi. Önemli olan onunla nasıl baş ettiğimiz. Siz de bununla baş etmenin bir yolunu bulun. Hepimizin yarım kalan planları var. Hepimizin yapmak isteyip de yapamadığı şeyler var şu an. İşte iki aya her şey düzelsin de onu yapayım bunu yapayım diye ağlamanın bir alemi yok. Sağlığınız yerinde olsun. Kendinizi koruyun. Elbet bir gün o jetler tekrar tepemizden geçecek.
Ay inanılmaz bir şey bu ya. İnanılmaz bir şey. Abi inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Abi.